Sen birini sevdin mi?
Çok sevdim.
Ee, ne oldu?
Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
Sənsizliyə dözmür ürək yarım, qəlbim sinəmdə çırpınar canım. İstər sənin yanında mən qalım, getmə əzizim sevgili yarım.
Ama artık eski ben yok. Çünkü şunları öğrendim. Kaldıramadığım yüklerin altında ezilmekten çok yoruldum. Buna gücüm yok artık.
Dağlarla kaplı, buz gibi pınarların olduğu bir ülkeymiş burası. Bu pınarların kıyılarında şifalı otlar bitermiş. Kadın bu şifalı otları toplar, hastalara merhem yapar, yaralarına sürer onları iyileştirirmiş. Bir gün yaralı bir adam çıkmış karşısına. Adama dokunduğunda kez de kız gitmiş o en mutlu olduğu ana. O yüzden de adamı içinden çıkaramamış. Beni iyileştir, sana dünyaları vereyim demiş adam. Kadın adama bakmış. Demiş ki,
Yardım et ne olur.
Sadece var olanı sevmez insan. Anılarını sever, geçmişini sever, ilklerini sever, sonlarını sever. Yanında olsa da sever, olmasa da sever.
Nasıl unutursun beni? Nasıl perişan olmazsın? Nasıl duruyorsun böyle? Bensiz yeni bir hayat kurmuşsun bile. Bir gün bile beklemeden, bir gün bile. Keşke seni sevmeseydim.
Yanana yandı gönlüm.
Ow! Jeez, what was that for? It doesn't matter. It's in the past. <laughs> Yeah, but it still hurts. Oh, yes, the past can hurt. But the way I see it, you can either run from it or learn from it. Ah! You see? So
Bu yıl hayatımdan bir on yıl aldı.
Ve asla geri vermeyecek. Boşuna söylenmemiş şu söz. Hayat ileriye bakarak yaşanır. Geriye bakarak anlaşılır. Şimdi yaşadığımız her şeyi bir kenara bırakma vakti. Bu yıl içinde yaşadığın bütün acılarını, kırgınlıklarını, pişmanlıklarını ve insanları bir kenara bırak. Ve önüne bak. Tam da şu an yeni yıla yeni bir sayfa aç. Önünde yaşanmayı bekleyen bir yıl var. Bu yıl sana gelmesini istediğin bütün güzellikleri ve mutlulukları getirsin. Bu mutlulukları iliklerine kadar hissettirsin. Ve bu yeni yılda öyle güzel şeyler yaşa ki sana bütün çektiklerime değdi dedirsin. üç yüz altmış beş sayfalık yeni bir kitabın başındasın. İyi bir yazar ol. Kalemin tükenmesin.
Nasılım, iyiyim. Çok mu umurunda bu durum?
Tabii ki umurumda.
Umurunda olsaydı gitmezdim, tamam mı?
Ben bir ilişkiye hazır değilim. Benim önce sevmem lazım. Sonra da sevildiğimden emin olmam lazım. En sonunda da sevdiğimin benden başka her şeyden vazgeçmesi lazım.
Aşık olan kavuşmak ister ama kavuşunca biteceğini bilmez.
Aşk biter mi?
Biter. Ya da dönüşür. Çoğunlukla alışkanlığa.
Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, vazgeçmeyeceğim.
Bir gün herkes anlayacak sevdiğinin kıymetini. Belki gidince, belki bitince. Kısacası iş işten geçince.
Vallahi anlamıyorum. Bir insan bir insandan neden bu kadar çabuk sıkılır ki?
Yaprak bile sıkılıyor ağaçtan be oğlum. Öyle kopartıyor dalından kendisini. İntihar ediyor da suçu da sonbahar atıyor namussuz.
Ayrılık ateşinde yakma bir daha yakma.
Birlikte olsak herkesi yenebilirdik. Ama biz birbirimize yenildik.
Ya canım, senin kafana kurşun isabet etse kurşun yarım saat beyin arar. Öyle bir gerizekalısın sen.
Ey zavallı insanoğlu! Mutluluk diye bir şey yok, kendimden biliyorum. Öyle bir şey yok.
Sən tezliklə gedəcəksən.
Hə, necə bəyəm?
Məni də özündən apar. Apar da nə olar?
Gəl, get, gedək.
Hara gedək? Sən heç bilirsən nə danışırsan? Bəs mənim atam, anam, onlar necə olsun? Bir də ki, belə iş tutsam məni ölüncə bağışlamazlar.
Bəs mən səni bağışlayaram.
Güven o bunu yapmaz demek değildir. Güven o bunu yaptıysa bir bildiği vardır demektir.
Peki bir şey soracağım. Özlüyor musun onu?
Gölgesini görsem ona bile sarılırım.